Otizm farklı bir gelişim şeklidir. İlçemizdeki tüm komşularımız gibi otizmli bireyler de kendilerine özgü yetenekleriyle, hayata kattıkları değerlerle toplumumuzun bir parçasıdır. Bugün burada bulunan her bir çocuk, her bir genç hayalleriyle, yaratıcılığıyla ve sevgisiyle bizlere ilham veriyor. Onların güçlü yanlarını desteklemek, ihtiyaç duydukları koşulları sağlamak sadece bir görev değil, aynı zamanda mutluluk verici de bir uğraş ve ayrıyetten de hepimizin sorumluluğu. Eğitimden sağlığa, kültürden spora kadar birçok alanda otizmli bireylerimizin hayatına dokunan projeleri hayata geçiriyor, ailelerimizin de her zaman yanında olmaya özen gösteriyoruz. Sizlerin desteğiyle, sevgisiyle, anlayışıyla daha güzel bir Üsküdar'ı hep birlikte inşa ediyoruz.
Taş hanımefendiye.
İyi misiniz? Yolunda mı her şey? Keyifler yerinde mi? Çok şükür. Harika.
Memnunuz hocalarımızdan da.
Süper. Bir eksik, ihtiyaç. Ne güzel. Çok memnun oldum bunu duyduğuma. Teşekkür ediyorum. Efendim tanışalım.
Merhaba.
Merhaba, isim?
Elanur.
Memnun oldum.
Ben de.
Her şey yolunda mı Elanur?
Evet, yolunda.
Evet, gerçekten her tarafı boyadın. İyi ki sizler varsınız burada.
Öyle mi diyor?
Ne güzel.
Burada zaten fizyoterapi, ergoterapi, psikolog arkadaşlarımızın desteğinde rehabilitasyon programını hep birlikte yürütüyoruz. Ergoterapide normalde bildiğiniz halk arasında 5 tane duyumuz var ama ergoterapide aslında 8 duyumuz var. Biz burada vestibüler duyu dediğimiz hareket denge duyumuz ve proprioseptif duyu dediğimiz vücut farkındalığı ile ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı. Mesela bu dokulara bastığında rahatsız olma gibi şeyler mi oluşuyor?
Kimi çocuklarımız rahatsız oluyor, kimisi de hiç o duyuların farkındalığını hissetmiyor.
Hı hı. Bu zor bir şeydir ama dikkat et.
Evet.
Kendi ağırlığınla ellerini tutacaksın.
İlerleyebilecek misin? O zaman düşeceksin.
Uuu.
<laughs>
Merhabalar.
2-3 yaş çocuklarda suyun o etkileşimi arttırıcı özelliğinden faydalanıp bir fizyoterapist arkadaşımız hidroterapi uygulaması da yapıyor burada.
Hı hı. Hı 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 hı. Çok güzel.
2, 1, 0. Harika, alkış.